Merhabalar arkadaşlar. Ee, sizlere öncelikle e, stajlarla alakalı kısa bir bilgilendirme e, videosu çekmek istedim. E, sevgili öğrenci arkadaşlarımızdan gelen yoğun sorular üzerine bu bilgilendirme videosunu sizlere fayda sağlayabilecek kanısındayım. Ama öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Daha önce uzun bir süreçte video çekmemize ve web sayfalarımıza ve gerekli sosyal medyaya stajlarla ilgili duyurular koymamıza rağmen birçok arkadaşımızın bunları hiç okumadıklarını görüyorum. Lütfen önce buradaki duyurularımızı ve web sayfamızdaki yazılarımızı okursanız staj sekmesinde kafanızdaki birçok soruyu cevaplamış olacaksınız. Biliyorsunuz stajlar dönem içerisindeki derslerdeki edinmiş olduğunuz teorik bilgilerin pratik uygulamalarla beraber harmanlığı ve bizzat da deneyimleme imkanı bulduğunuz eğitim süreçlerine oluşmaktadır diyebiliriz. Tabi olaya bu gözle baktığımızda aslında sizlere mezun olduktan sonra kendinizi biraz daha yakın görmüş olduğunuz alanlarda staj yapmanız size daha fayda sağlayabileceği kanısındayız. Özellikle staj yaptığınız yerleri, firmaları seçerken size verimli olabilecek yerleri seçmeniz sizleri bir adım daha mezun olduktan sonra ileri götürecektir kanısındayız. Tabii staj yeri bulamayan arkadaşlarımız belki olabilir veyahut da kariyer nokta, yetenek kapısı nokta org merkezine başvurup çıkmamış olan arkadaşlarımız olabilir. Bunların illa Elazığ içerisinde, Elazığ şehir merkezinde değil de daha farklı şehirlerde, işte Erzurum'da, İstanbul'da, Ankara'da değişik bölgelerde birçok şantiye uygulamalarında veyahut da ofis uygulamalarında staj yapabileceklerini söylemekteyiz. Bizler elimizden geldiğince çeşitli oda kurumlarıyla görüşüp sevgili öğrencilerimize yardımcı olabilmeleri konusunda hemfikir olmaya çalışıyoruz ve muhatap olmaya çalışıyoruz. İnşallah sizlere de fayda sağlayabilecek kanısınız birçok işletmelerin, görüşümüz işletmelerin. Ama öncelikle sizlerin bulduğunuz yerlerde size fayda sağlayabileceğini düşündüğünüz yerleri bize onaylatmanız sizin için daha önemli olacaktır kanısındayım. Şimdi bunlardan bahsettikten sonra öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, e, hocam e, ben staj yerini buldum ama şu an ne yapmam gerektiğini e, soruyorlar. Birincisi arkadaşlar, bu sorunun cevabı aslında web sayfamızda gizli. Staj sekmesindeki staj kabul formumuz var biliyorsunuz. Staj kabul formumuzu indirdikten sonra bakın şöyle bir kabul formumuz var. Tabii bu boş bir şekilde e, e, staj sekmesinde vardır. Bakın burada e, kendiniz bilgilerinizi dolduracaksınız. Bunu staj sekmesindeki bölümden indireceksiniz. Kendi Elazığ'ınızda hangi staj yaptığınızı, e, staj tarihlerimizi on sekiz Temmuz ve on Eylül arası ve cumartesi çalışan e, özel sektör varsa on sekiz Temmuz yirmi yedi Ağustos arası yazmak suretiyle ve yanına şantiyemi, büromu özellikle belirtmek suretiyle bunu dolduruyorlar. Daha sonra hemen alt tarafta danışman onayı var. Danışmanınızı mutlaka onaylatmak zorundasınız. Eğer danışmanınız izinde veyahut da görevli ise E, staj komisyonundaki diğer hocalarımızdan birine veyahut da e, dekan yardımcısı hocamıza veyahut da bölüm başkanı hocamızı da imzalatabilirsiniz arkadaşlar. Hemen yanında fakülte sekreteri onayımız kısmı var. Bu fakülte sekreteri onayını yine fakülte sekreterimize onaylatıyorsunuz. Şayet kendisi izinli veyahut da görevli olursa mutlaka de-, dekanlıktan bir e, mühür vurdurmak suretiyle de bu belgemizi bizim resmi hale dönüştürüyorsunuz. Buradan onaylanmadan kesinlikle iş yerine göndermiyorsunuz. İkinci bir iş yapmak zorunda kalırsınız. Staj komisyonu olarak bunu kabul etmeyiz. Öncelikle burayı kendiniz imzanızla, tarihinizle, tarihleri ataraktan ve mühürleterekten danışmanınıza ve fakülte sekreterinize mutlaka resmi hale getireceksiniz. Daha sonra iş yeri firmasına buralara staj yapacağınız yerleri mutlaka kendi el yazısıyla dolduruyorsunuz. Firmanın kaşesini veyahut da mührünü vurdurmak suretiyle de bize ilan ettiğimiz on Haziran on beş Haziran arası staj komisyonundaki herhangi bir hocaya bizzat imza karşılığı teslim edeceksiniz arkadaşlar. Burayı biz daha sonra sizin stajınızın kabul edilip edilmediğini staj komisyonu onaylamak suretiyle on beş Haziran'dan sonra yirmi Haziran'a kadar ilan edeceğimiz panolarımızda, web sayfamızda veyahut da e, resmi e, Instagram hesabımızda ilan edeceğiz arkadaşlar. Kabul edilmeyenlere özellikle. Ve bazen arkadaşlarımız e, gidiyorlar e, firmaya sadece şu tarafa e, kaş attırıyorlar. Kesinlikle bir yazı falan doldurmuyorlar. Arkadaşlar böyle bu şekilde firma yazmaya erinip sadece bir kaşe atması buranın doldurulduğu anlamına gelmiyor. Size o zaman ikinci bir iş yaptırmak zorunda kalırız. Lütfen bu şekilde işler yapmayalım arkadaşlar. Bu en doğru bir şekildedir. Danışman onayı, fakülte sektör onayı ve aşağıya firmamızın ve şantiye staj yapacağımız özellikle yerin adres bilgileri yazılaraktan kaşe ve mühür atıldıktan sonra daha sonra sizlerin on beş Haziran ile yirmi Haziran arasında stajı kabul edilmeyenleri sadece duyurabileceğimiz listeyi yayınlamamıza bekleyeceksiniz. Eğer o listede isminiz yoksa demek ki stajınız kabul edilmiştir diyoruz. Peki bu belgeyle beraber başka ne getireceksiniz? Hemen onu söyleyeyim. Bu belgeyle beraber sizlerden istediğimiz arkadaşlar ikinci bir belgemiz var. Bu da şu belgemiz arkadaşlar. Bakın burada bize imzalatıyorsunuz bu belgeyi, yine staj sekmesinde indiriyorsunuz. Bakın ne diyor? Bölümümüz şu nolu öğrencisi bilmem şu inşaat firmasına staj yapması uygun bulunmuştur. Staj sonunda ekli sicil değerlendirme fişini doldurularak kapalı bir zarf içinde bölümümüze gönderilmesi rica ederiz. Bunu yirmi, on on beş Haziran'dan sonra on beş yirmi Haziran arasında stajı kabul olan öğrenci arkadaşlarımız yine staj sekmesine indirecekler. Bize imzalatıp daha sonra firmaya e, gittiklerinde firmanın da kendilerini staj sonunda değerlendirip notlandırıp kapalı bir zarf içerisinde bize gönderdiklerini, taahhüt ettiklerine dahil bir mührünü vuracaklar. Bunu isterseniz staj defteriniz arasına fotokopisini koyabilirsiniz. Orijinalini firmaya bırakabilirsiniz. Veyahut Dediğimiz gibi fotokopisini e, firmaya bırakıp orijinalini staj defterinin arasında olacak şekilde bize geri getirmeniz lazım. Bu evrak mutlaka olması lazım çünkü staj yeri, iş yeri firması sizi değerlendireceğini ve kapalı bir zarf içerisinde bize göndereceğini taahhüt ediyor. Kapalı bir zarftan kastımız nedir arkadaşlar? Bakın hemen ondan da bahsedeyim. Kapalı zarfımız bu şekilde. Firma size dolduruyor. İçerisine staj değerlendirme formunu bırakıp ne yapıyor? Dışarısını kaşeleyip mühürleyip imzasını atıyor. Bunu isterse bize kargoyla gönderir, isterse staj bitiminde size verip staj defterinizin arasına fazla staj defterinizi doldurdunuz. Staj defterinizin arasına herhangi bir yere e, zımparalamak suretiyle e, sizler de bunu staj sonunda bize teslim edebilirsiniz. Bakın e, başka bir arkadaşımız e, göndermiş veyahut da staj yaptığınız yer e, özel bir yerse diyelim, yani köklü bir yerse kendi e, antenti, antetle de gönderebilir arkadaşlar. Polat Rezidans'ta yapmış diyelim mesela. E, orada yaptıktan sonra arkasını yine kaşelemi mühürlemiş. E, staj değerlendirme formunu bize getirmiş. Bakın yine bu başka arkadaşımız staj yaptığı yeri mühürletmiş, imzalatmış ve staj değerlendirme formunu çalıştığı firma içerisine koymuş. Staj değerlendirme formu arkadaşlar şu, internet üzerinden yine indiriyorsunuz. Bunu boş olarak firmaya teslim ediyorsunuz staj yapmaya gittiğiniz yerde. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Bakın burada bir hata var. Buraya fotoğraf koymamış. Hem staj defterinize hem de staj değerlendirme formuna mutlaka bir vesikalık fotoğrafınız olsun arkadaşlar. Buraya fotoğrafınızı ve staj defterinize mutlaka bir vesikalık fotoğrafınız olacak. Bakın firma burada değerlendirmiş, imzasını kaşesine atmış, kapalı bir zarf içerisine koymak suretiyle arkasını mühürlemiş. İster bize, bize kargo yollar, Fırat Üniversitesi Mimarlık Fakültesi Mimarlık Bölümü Staj Komisyonu Başkanlığı'na diye, isterse size verir, ister staj defterinin arasına koymak suretiyle bize geri getirebilirsiniz arkadaşlar. Staj bitiminde bunu özellikle yine hatırlatmak istiyoruz arkadaşlar. Birçok arkadaşın bu şekilde soru geliyor. Lütfen bunu bu şekilde yapalım. Demek ki staj kabul formu onaylanan arkadaşlar, yani staj kabul formu biz on beş yirmi Haziran arasında onayladığımız arkadaşlar, ismi kabul edilmeyen listesinde olmayan arkadaşlarımız bize yine staj sekmesinden indirdikleri boş belgemizi imzalatıp firmaya götürüp yine e, mühürletip, yani kapalı bir zarf içerisinde sizi değerlendirici ait beyannamesini ister staj defterinizin arasına koyabilirsiniz, isterseniz de ayrı bir zarfın içerisine koyup yine bize kapalı bir zarf içerisinde değerlendirme formuyla beraber firma gönderebilir arkadaşlar. Bunu yine söylemiş olalım. Bunu bu şekilde söyledikten sonra arkadaşlar e, staj bitiminde ne yapmalıyım? Staj bitiminde arkadaşlar yine e, bizim e, İbrahim İnceoğlu e, Memur arkadaşımızdan staj kapağını alıyorsunuz imza karşılığı. Staj kapağını alıp staj defterimizin ara e, formları arkadaşlar bizim internet sitemizde var. İnternet sitemizde o staj e, formlarımızın, staj defterimizin sayfalarını indiriyorsunuz. E, bunu bir e, bilgisayar ortamında dolduruyorsunuz. Elle doldurmayı istemiyoruz. Bilgisayar ortamında dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra çıktısını alıp bunu bir e, zımparalama ya da bir cilt haline getiriyorsunuz. Ekli dosyanız varsa da ekli bir dosyayı yine arkasına eklemek suretiyle defter haline getirip okulun başladığı ikinci hafta başı, resmi olarak derslerin başladığı tarihlerin ikinci haftasında başında e, staj komisyonuna imza e, karşılığı teslim etmek zorundasınız arkadaşlar. Bunu yine söylemiş olalım. E, lütfen bunlara dikkat edelim. Tabi staj defteri doldururken dediğimiz gibi bilgisayar ortamında mutlaka doldurmanız gerekiyor. Bilgisayar ortamında doldurduktan sonra arkadaşlar içerisine mutlaka bir C D ortamında e, staj sunumunuzu da istiyoruz. Yani ofis stajı yapan veyahut da şantiye stajı yapan arkadaşlarımız bize bir sunum hazırlayacaklar P P T ortamında. Bunu da bir C D ortamında e, bir e, zarf içerisine koyup staj defterinin arkasına tutturmaları gerekiyor. Teslim ederken özellikle söyleyelim. Ve staj defteri mümkün olduğunca Times New Roman karakteri veyahut da Arial yazı karakteriyle beraber aynı olmak suretiyle doldurmanızı sizlerden istiyoruz. E, şantiye stajı yapan, ofis stajı yapanlarda aynı güne hep aynı şeyleri yazmanızı istemiyoruz. Mutlaka e, sizlerin en azından otuz altı günün yirmi beş gününü dolu dolu geçirdiğinize dair bir yazı e, istiyoruz arkadaşlar. E, şunu da hemen belirtmek istiyoruz. E, şantiye stajına başlayan fakat ofis stajına başlayan fakat e, bürosuna verim alamayan, hiçbir şekilde e, kendisine diyelim ki bir yardımcı olunmayan e, kişiler olabilir. E, bu kişi durumda olan arkadaşlarımız stajın başladığı ilk hafta bunu e, tespit ettiklerinde hemen staj komisyonu bir dilekçe ile e, bilgilendirmek suretiyle staj yerlerini ilk hafta olmak suretiyle değiştirebilirler. Bir ıslak imzayla staj komisyonu bilgilerinden yine staj kabul formunu çıkarıp buldukları daha verimli bir ofiste değiştirebilirler. Ama bunu ilk hafta yapmak suretiyle ikinci hafta kesinlikle kabul etmeyeceğiz. E, veyahut da e, belli bir yere başvurdu ama e, yüzde kırk verim alıyor, yüzde altmış alamıyor diyelim. Ya da ofisin çalıştığı alanlar sınırlı diyelim. Kaba yapı, ince yapı hepsi aynı anda olmayabilir. Bir başka arkadaşın e, alındığı notlardan, görsellerden, fotoğraflardan, metin bilgilerinden faydalanmak suretiyle ya da onunla şantiyesine gitmek suretiyle kendisi eksik olduğu bilgileri tamamlayabilir. Ama bunu yine staj defterinde bize mutlaka bildirmek suretinde arkadaşlar. Bunları sizlerden özellikle istirham ediyoruz. Dediğimiz gibi firmadan hiçbir şekilde verim alamayan, boş geçiren e, e, firmalar varsa bunlar da bize ıslak bir imzayla dilekçesini ilk hafta belirtmek suretiyle biz de bu firmalarımıza bir daha öğrenci, e, stajyer öğrenci göndermemeye e, çalışacağız arkadaşlar. Biz de bu şekilde bilgilendirmiş olursunuz. E, benim şu an aklıma gelebilecekler bu kadar arkadaşlar. Ee, yine sorularınız olursa e, sizlere cevaplandırmaya çalışırım ama lütfen bu videoyu da izlemeye çalışalım. Sorularınızın tüm açık e, olarak e, cevaplandırmaya çalıştık. E, yine özellikle e, aklıma gelecek şekilde e, şöyle bir soru gelebiliyor arkadaşlarımızdan. Staj defterinin içerisine doldurduğunuz yerlere, yani şuralara, altlarına e, staj yapanın imzasıyla stajı değerlendiren, yani sizlerden sorumlu olan inşaat mühendisi veyahut da mimar olabilir. Onun imzası mutlaka atmak zorundasınız ve o kişinin imzasını veyahut da kaşesini mutlaka staj defterinin ilk sayfalarında görmek zorundayız. Ve staj defterinin ilk sayfalarında haftalık çalışma programı var. Haftalık çalışma programlarında gün gün, saat saat tek tek ne yapmışsanız onları doldurmanızı istiyoruz arkadaşlar. Bunun haricinde şöyle bir soru geliyor arkadaşlar. Sizin stajı maksimum otuz altı gün içerisinde beş güne kadar rapor ve izin alma hakkınız var. Ama bu rapor ve izin haklarınızı bizler o belirli bir şantiye ziyareti veyahut da bir ofis ziyareti yaptığımızda firmada görmek zorundayız. Firma onaylı ve imzalı olarak bugün stajyerimiz rahatsızlıktan dolayı izinlidir veyahut da bugün stajyerimizin özel bir nedenden dolayı izinlidir gibi e, imzalı izinli belgenizi firmanıza görmek istiyoruz. Ve bunu e, sayfalarınızda e, boş bırakacağınız için o günleri en azından bir fotokopisini staj defterinizin arkasına bu izin belgelerini firmanın onayladığı ve imzaladığı izin günlerinizi eklemek suretiyle biz o boş günlerinizde stajdan sayacağız arkadaşlar. Ama otuz altı gün içerisinde maksimum beş güne kadar izin ve rapor hakkınızı değerlendirmek istiyoruz. Bunun yanı sıra çok sıklıkla sorulan soruların bir tanesi, hocam e, stajımızda, yaz stajlarımızda yaz okulunu aynı anda yapabilir miyiz? Arkadaşlar maalesef e, pandemi sürecinde buna izin vermiştik. Çünkü derslerimiz uzaktan e, olabiliyordu. Veyahut da gönüllülük esasına göre e, şantiyeler zaten stajyer kabul etmiyorlardı veyahut da ofisler. Hatta haftanın bir günü kabul ediyor biliyorlardı. Ka- e, üniversitemizin senato kararıyla kabul edebiliyorduk. Ama şu an bize aksi bir e, senato kararı gelmediği için e, şu an yaz okullarıyla yaz stajlarının pandemideki tüm yasakların kalkmasından dolayı artık e, izin veremiyoruz. İkisinden birini tercih etmek zorundasınız. E, yaz okulu on sekiz Temmuz'da başlıyor. Stajlarımız da on sekiz Temmuz'da başlıyor. Şayet eğer yaz okuluna gitmeye karar verirseniz ve staj kabul formu da teslim etmişseniz bize on sekiz Temmuz'dan önce mutlaka ıslak bir imzalı olarak ben hocam staj yapmaktan feragat ediyorum, staj yapmaktan vazgeçtim demek zorundasınız. Aksi takdirde E, mutemetlik e, hizmetlerimiz ya da müstahaklık belgesini Sinan Bey'e, e, memur arkadaşımıza vermenizden ve sigorta girişlerinizin başlamasından dolayı Devleti e, zarara uğratmaktan dolayı hakkınızda e, suç duyurusunda, disiplin suçu duyurusunda e, bulunabiliriz. E, bunu özellikle altını çizerek söylüyorum. Lütfen bu duruma düşmeyelim. E, staj yapmaktan vazgeçen arkadaşlarımız staj tarihi başlamadan önce ıslak bir imzalı staj komisyonunu bilgilendirmek zorunda arkadaşlarımız. Bunu yine söylemiş olalım. E, yaz okuluyla demek ki yaz stajlarımızı aynı anda çakıştırmamaya önem gösteriyoruz. E, benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir e, video olmuştur kanısındayım. Yine sorularınız olursa elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağız. Yer yer sosyal medyamızda e, staj e, stajyerler arayanlarla veyahut da mimar e, arayan e, firmalarımızla ilgili e, paylaşımlar yapıyoruz. Bunları da dikkate alabilirsiniz. Sizler için faydalı olacaktır kanısındayım. Lütfen e, stajlarımızı dolu dolu geçirmeye çalışalım. E, aksi takdirde e, dönem içerisinde öğrenmiş olduğunuz projelerdeki, derslerdeki teorik bilgilerinizin e, pratik uygulamaya döne, dönemediği veyahut da deneyimleriniz, gözlemleyemediğiniz e, bir e, şantiye boş ya da ofis stajı boş geçerse mezun olduktan sonra bu süreci atlatabilmek için maksimum iki seneniz kaybolacaktır arkadaşlar. E, bunu istemiyoruz ya da sizler de isteyeceğini zannetmiyorum. O yüzden mutlaka dolu dolu geçirmenizde fayda var. E, yaz okuluna gittim hocam, ben staj yapamadım veya haftanın iki günü boş diyen arkadaşlarımız olabilir. Bir başka arkadaşınız şantiyecine, ofis stajını sizler de gözlemlemek suretiyle deneyim kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu yine söylemiş olalım. Kariyer nokta, e, Cumhurbaşkanı Kariyer Merkezi'nden yetenek kapısı nokta org'dan mezun olmamış ama e, böyle bir teklif almış olan arkadaşlarımız varsa ve stajlarını tamamlamış olsalar dahi yine bize istedikleri tarihte getirebilirler. Bu arkadaşlarımıza e, sigorta girişimi yapmak suretiyle yardımcı olmaya çalışacağız. E, kaldı ki bizler e, normal yaz stajlarımız yaz aylarında yapmak zorundayız. Eğitim dönemiyle çakışmaması gerekiyor. Ama mezun durumda olacak arkadaşlarımız varsa, sadece yaz stajları kalmış olan arkadaşlarımız varsa bu arkadaşlarımızla yine dönem ortasında veyahut da yaz okulunda e, bu derslerimizi açmak e, suretiyle tek ders sınavlarına girmesini de sağlayabiliriz ve mezun olmasını e, sağlayabiliriz. E, bize önceden bilgilendirirlerse e, merak etmesinler. Bizler elimizden geldiğince öğrenci arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki yardımcı olurken de bazı kurallarımızı çok fazla esnetmeden, artık pandemi bittiğinden dolayı elimizden geldiğince uygulamaya çalışacağız. Staj Komisyon Başkanı ve staj komisyon üyeleri arkadaşlarımız Doçent Doktor Betül Bektaş Ekici ve yarışma üyesi arkadaşımız Fatih Çetintaş'la beraber sizlere elimizden geldiğince Fırat Üniversitesi Mimarlık Fakültesi ailesi olarak verimli bir staj dönemi geçirmenizi istiyoruz arkadaşlar. Umarım sizler de elinizden gelen imkanların en fazlasını değerlendirmeye çalışırsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik iyi günler arkadaşlar.